Sevgili izleyenlerimiz, şehir merkezinde turlarken bir Türk grubuna rast geldik ve hemen yerel rehberimizi mıntıkamıza aldık. Şimdi burayı kendisinden dinleyeceğiz. Önce biraz tanıyabilir miyiz seni?
Evet efendim, hoş gelmişsiniz bu arada. Üsküplüyüm ben, ismim Cihat. Konya Karamanlıyız esasında biz. Karamanoğullarından gelmiş bizim atalar buraya. Türklüğü yaygınlaştırmak için Balkanlara. Ee, eski Türk çarşısındayız bu arada. Adından belli, Türk çarşısı. Çoğuyla burada Türkçe konuşabilirsiniz. Yani Türkçe konuşmazsanız Türkçe bilenlerle böyle bozulur, alınırlar. Birden en çok şey sorusunlar. Türkçeyi nereden öğrendiniz? Nereden biliyorsunuz?
Bu soruyu alınıyorlar mı?
Tabii. Hepsi doğma büyüme Rumeli Türkiye olduğu için hepsi zaten Türkçe bilir.
Çünkü Türklükleriyle gurur duyuyorlar.
Kesinlikle. E, çarşı bayağı eski ve büyük bir çarşı bu arada. Temelleri bin üç yüz doksan beşte atılıyor İshak Bey tarafından. Üsküp ise bin üç yüz doksan ikide fethediliyor Yiğit Paşa tarafından. Balkanların en eski ve en büyük çarşısı. İlk hali bedesten şeklindeymiş komple. Fakat günümüzde sürekli yıkıldığı için açık halde geliyor. Birkaç sokağı hariç oralar hala bedestendir. Bulunmuş olduğumuz karşımdaki cami eski Türk çarşısının meşhur Murat Paşa Camisi. Türkçe vaaz verilen tek camidir aynı zamanda. on beşinci yüzyıldan kalma eski bir Osmanlı eseri. Cuma hutbeleri olsun, bayram vaazları olsun bu camide her zaman Türkçedir. Çarşı bu bayağı eski bir çarşı dediğim gibi. Çift kubbeli hamam var hemen yanında. Görüyor musunuz? Çift kubbe. Ne demek çift kubbe? Kadın ve erkekler aynı anda hizmet alabildiğini gösteriyormuş o dönem. Tek kubbeli ise bazı gün kadınlar, bazı gün erkekler. Çift ikisi aynı anda hizmet alabiliyormuş aynı anda. Çift hamam bunu görmüş olduğumuz hamam. Farklı giriş çıkışları. Karşılaşmıyorlarmış hiçbir zaman. Ama günümüzde farklı ısı dengesi aranamadığı için hamamla bir ilgisi yok efendim. Burası eski bir nadide Osmanlı eseri. Günümüzde sanat galeri müzesi olarak hizmet veriyor.
Şimdi burası Old Pazar, yani eski pazar e, adı verilen bir Türk çarşısı. Öyle mi anladığımız kadarıyla?
Kesinlikle eski Türk çarşısı aynı zamanda Osmanlı çarşısı olarak da bilinir. Çarşının ilk hali bedesten şeklindeymiş bu arada. İlk hali komple kapalıymış. Kapalı çarşının aynısı. Fakat sürekli yıkıldığı için günümüzde açık halde geliyor. O yüzden
Burada çok deprem oluyor mu? Çünkü cami de etkilenmiş okuduğum kadarıyla.
kesinlikle deprem, burası deprem bölgesi. Deprem, e, savaş, Balkan savaşları vesaire sürekli yıkıla yıkıla burası daha açık halde geliyor. O yüzden derler Balkanlar. Bal gibi tatlı ama kanın eksik olmadığı coğrafya diye geçer. Sürekli bir savaş, deprem hali buraları da etkiliyor ister istemez.
Peki Türk kültürü sence burada nasıl yaşanıyor? Yani Türkler burada mutlular mı?
E tabii ki mutlular, aslında sadık bir şekilde yaşıyorlar. Köklerinin unutmayarak, nereden geldiklerini, Türkiye'ye her zaman böyle özlem duyarak ve buralarda o kültürü yaşatarak, geliştirerek, nesillere anlatarak, büyüterek Yaşarlar, güzeller, rahatlar. Bir sıkıntımız yok şu an çok şükür. Eskisi gibi değil yani, en azından biraz daha ılıman bir hava var mevcut dönemde. Ama güzeldir yani dediğim gibi buralarda yaşamak, Balkanları görmek, gezmek lazım. Herkesi de bekleriz o yüzden. Bir gelip görmeleri lazım buraları. Evlerde de biz herkes Türkçe konuşur bu arada. Sülalecek, akrabalar, halk halk, komşu. Hepsi gerçi bütün dilleri bilir. Burada doğan biri bütün dilleri aşinadır ister istemez.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğim bilgiler için ve güler yüzlü sohbetin için.
Ben teşekkür ederim efendim. Estağfurullah. Her zaman bekleriz. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Sevgili izleyenlerimiz, bizler de çarşıyı gezmeye devam edeceğiz.